Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım harika bir gün geçirmişsinizdir. Ve şimdi bu videoda çarşamba gününü konuşacağız. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden konumuza geçelim. Ve her zaman olduğu gibi önce numerolojiyle başlamış olalım. yirmi bir Ocağı konuşuyoruz. yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi altı tarihi karşımıza beş sayısını çıkartıyor. Bunun anlamı da şu dostlar. beş sayısı aslında güzel bir sayı, hafif bir enerjisi var. E, hobilerle ilgilenebileceğimiz, böyle keyif aldığımız konulara daha çok e, zaman ayırabileceğimiz bir gün bizi bekliyor. Bir taraftan bunu söylemek istiyorum ama bunun dışında özgürleşme isteğiyle alakalı bazı dürtüler alabiliriz. Böyle kendi özgürlüğümüzü belki de ilan etmek isteyebiliriz gün içerisinde. Hak, hukuk, adalet gibi konular da devreye girebilir, önem taşıyabilir bugün içerisinde. Ve alt planda da ikili ilişkileri de canlandıran, hareketlendiren diyelim bir enerji çalışıyor olacak. Buraya birazcık daha dikkatli yaklaşmamız gerekecek. Çünkü Venüs'e baktığımızda Plüton'dan henüz ayrılıyor, uzaklaşıyor. Artık uzaklaşan bir kavuşumdan bahsediyoruz burada. Dolayısıyla etki azalsa da yine de oradaki o krizli enerji az da olsa devam ediyor. O yüzden bu çarşamba günü de birazcık ikili ilişkilere şöyle bir anlayışla karşı yaklaşmamız gerekiyor ki hani orada sıkıntı yaşamayalım diye. Peki astrolojik olarak bu çarşamba ile ilgili size neler anlatmam gerekiyor? Tabii sabahla başlayalım. Nasıl bir sabaha uyanıyoruz? Sabaha karşı zorlayıcı bir enerji var gökyüzünde sevgili dostlar. Ay Uranüs'le kare açıda olacağı için biraz böyle e, sarsıcı bir takım etkiler devrede olabilir. Hani bu fiziksel anlamda da böyle depremselliği de anlatabilir bir taraftan ama diğer taraftan e, sürprizli bir takım gelişmeler, e, öngöremediğimiz, beklemediğimiz bir takım gelişmeler de söz konusu olabilir sabaha karşı özellikle. Bunun dışında güne başlarken bir zaman dilimi var ki orada ay boşlukta olacak dostlar. Ee, özellikle bu sabah çok erken saatlerde o önemli olan işlerimize başlamamamız daha hayırlı olabilir dostlar. Ben saat aralığını size vermek istiyorum. Sabaha karşı sıfır beş on altıdan itibaren sabah dokuz elliye kadar ay boşlukta olacak. Yani çok erken böyle işlerimize başlamazsak iyi ederiz. dokuz elli oradaki aklımızda kalacak olan saat ya da buraya biraz daha yuvarlayıp on diyelim. Önemli işlerimizi sabah ondan sonrasına bırakırsak gerçekten daha iyi olur. Gün içerisinde daha sonra saat ondan sonra Ay Balık burcunda ilerliyor olacağı için çok daha hassas ve duygusal olabiliriz. Zaman zaman kendimizi feda etmek gibi durumlarla karşılaşabiliriz ya da zorunda kalabiliriz. Ama akışta da kalacağımız bir güne benziyor. Sezgilerimizin güçlü olacağı bir gün bizi bekliyor. Yaratıcılığımızın da yüksek olacağı bir gün bizi bekliyor sevgili dostlar. Özellikle E, akşama doğru e, çok önemli e, bir etki var gökyüzünde. E, aslında e, bu çarşambanın belki de en önemli enerjisi budur. Şimdi çarşambalar genellikle dostlar Merkür'ün günleridir. E, dolayısıyla her çarşamba günü olduğunda ben şöyle bir göz ucumla Merkür'e bir bakarım. Acaba gökyüzünde nasıl bir Merkür var ve bu çarşamba Merkür'ün çok önemli bir pozisyonu var gökyüzünde. Merkür güneşin kalbinde olacak. Bu e, cümleyi çok duyabilirsiniz gün içerisinde diğer e, astrolog meslektaşlarımdan. E, Merkür güneşle kavuşum içerisinde olacak. E, Merkür güneşin kalbinde, kralın tahtında e, gibi söylemleri sıkça duyabilirsiniz bugün içerisinde. E, tam saatini size vermek istiyorum. Bu neden önemli ama? İlk önce buraya bir açıklamak istiyorum. Şimdi Merkür bizim hem zihin dünyamızı anlatan bir gezegen, iletişim şeklimizi de anlatan bir gezegen, hem de aynı zamanda karar verme mekanizmamızla alakalı olan bir gezegen. Dolayısıyla o akşam saatlerde o güneşle kavuştuğu anlar gerçekten çok kıymetli olacak. Ne için kıymetli olacak? Düşüncelerimizi yönetmek açısından, manifestler yapmak açısından, gelecekle alakalı özellikle o istediğimiz hayallerimiz diyelim ki ya da dileklerimiz neyse, geleceğimizle alakalı yapmak istediklerimiz vesaire, bütün bu konuları aslında e, görselleştirmek, e, kafamızın içinde düşünce olarak görselleştirmek, sanki gerçekten bu hayatımızda varmış gibi imajine etmek için çok doğru bir zaman e, olacak akşam saatlerde dostlar. Fakat burada hemen şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Merkür güneşin kalbine gelene kadar güneşe yaklaştıkça aslında yanık pozisyonda olacak. Uzaklaştıkça da yanık pozisyonda olacak. Dolayısıyla demin o saydığım konular, işte iletişimle alakalı konular, Merkür genelde eğitimle alakalı, çocuklarla alakalı, ticaretle alakalı, seyahatlerle ilgili konuları da anlatıyor. Kağıt, evrak işleri, başvurular, resmi bir takım evraklar, mesela anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, bu tarz işlerle çok alakalıdır Merkür. Ve gün içerisinde o güneşin kalbine gelene kadar olan sürede aslında bir takım sıkıntılar yaşanılabilir. Yanık olduğu için gökyüzünde Merkür gün içerisinde buralarda gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat tam o saatlere geldiğinde, birazdan saati vereceğim size, orada bambaşka bir durum söz konusu oluyor. Ben biraz görsel olarak bunu şöyle hayal ediyorum. Hani E, düşünün ki bu fırtınalı bir hava durumunu düşünün ya da kasırgayı düşünün. Tam o kasırganın o orta noktasında e, hep şey derler ya, o kasırgadaki etkiler bir anda aniden yok olur. Sanki böyle e, güllük güne, Güneşlik böyle bir hava olur. Bir anda her şey böyle berraklaşır, netleşir, pırıl pırıl olur. Sakin bir hava içerisinde olursunuz. Tam o kasırganın orta noktasındayken. Ama işte oradan kasırga ilerledikçe, oradan çıkınca yeniden o e, şeye girersiniz, o fırtınanın içine girersiniz. İşte ben o Merkür Güneş'in kalbindeki o durumun da birazcık buna benzetiyorum. Görsel olarak benim aklımda hep böyle bir e, görsel oluşuyor e, bu konuyla alakalı. Dolayısıyla tam o kasırganın e, ortasına geldiğimizde müthiş e, güneşten gelen Merkür'le e, birlikte e, oluşan müthiş bir enerji söz konusu. Şimdi size e, saati vermek istiyorum. Akşam on sekiz otuz beş ile on dokuz sıfır beş arasında tam yarım saatlik bir zaman diliminden bahsediyoruz dostlar. on sekiz otuz beş ile on dokuz sıfır beş arasında Merkür Güneş'in kalbinde olacağı için bu yarım saatlik zaman dilimini çok iyi kullanmamız gerekiyor dostlar. Burayı kaçırmayın. Hatta belki de telefonunuza bir hatırlatma e, ya da alarm kurabilirsiniz bunun için. Neler yapılabilir? Dediğim gibi manifest yapmak için işte dilekler, dualar, ritüeller vesaire, hani e, ne hoşunuza gidiyorsa ya da içinizden ne geliyorsa yapabilirsiniz. Ama bunun dışında demin bahsettiğim Merkür'ün o yönettiği konular, yani evrak işleri, işte anlaşma, sözleşme, imzalar, e, kağıt işleri, e, eğitimle ilgili konular, çocuklarla ilgili konular, ticaretle ilgili konular gibi gibi e, hepsini düşünecek olursak ya da iletişimle alakalı konular, e, bunun için aslında bu yarım saatlik zaman dilimi çok kıymetli olabilir. O yüzden o yarım saati çok iyi değerlendirin dostlarım. Evet, yirmi bir Ocak Çarşamba gününü konuştuk. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz siz de ve o akşam saatleri, özellikle o yarım saatlik zaman dilimini çok iyi kullanırsınız. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum, o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle her gün. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum. İşte o postun altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu çarşambaya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.